Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haftaya giriyoruz. Bakıyoruz ne yapıyoruz. 6 Ekim ve 12 Ekim haftası sevgili oğlaklar diyoruz. Yükselen burcu kendi ve ay burcu oğlak olanlar. Tabii ki Stelyum burcu da oğlak olanlar. Evet, yükselen burcu oğlaklarda biraz ketum, sert yüzlü, birazcık kemik yapısı düzgün, fazla konuşmayan, sizi sessizlikle izleyen, aynı zamanda atletik ama ince uzun güzel tiplerdir ve yüz güzellikleri meşhurdur. Güneş burcu oğlak olanlar iyi bir idarecidir. Matematiksel, sayısal ve sözel zekaları kuvvetlidir. İnsanı çok iyi görür, dinler, dinlemeyi çok sever. Konuşmaktan çok insanları ölçer, tartar, güvenlidir. Ay burcu oğlak olanlar ailesine çok düşkündür. Özellikle annesine, geçmişine, yaşlılarına, ailenin tarihçesine, her şeye son derece sıkı sarılır ve ailenin temel direğidir. Tabii ki Stelyum oğlaklarda diğer gezegenlerin nerede olduğu, yani hangi evde olduğu, oğlakta toplanan gezegenlerin hangi evde olduğu çok önemlidir. Bazıları para evde, bazıları 10. bazı evleri 7. derken o evle yorum yapılır. Bulunduğu evle ilgili, oğlağın bulunduğu evle. Şimdi oğlaklar baktığımız zaman ne yapıyorsunuz? Bu hafta güzel bir dolunayımız var. Nerede? Sizin aile ve yuva evinizde. Bitmeyen ev sorunları, hatta bazen gelişigüzel yaşanan olaylar, aile içindeki problemler, ailede uzun süredir sonuçlanmayan konular, bütün bu konular gündemde olacak sevgili oğlaklar. Bunlara son sözü ve sonuncu konuyu bitirebilirsiniz. Yani aileyle ilgili bir değişim, belki de bir başlangıç, belki de bir sonuç ama kare açı aldığı için bir değişim söz konusu. Para konuları çok ilginç. Plüton Kova'da uzun uzun süredir parayla ilgili konuları blokaj etmiş durumda. Orada birazcık zekice atılımlar, zekice planlar yapabilirsiniz. Sayısal zekanızı çok iyi kullanmak zorundasınız. Bu arada Mars'la Merkür 11. evinizde. 11. ev genelde yeni bir alan, yeni iş alanları, yeni sosyalleşme alanları, sizinle birlikte aynı hedefe ilerleyecek kişilerle el ele tutuşarak konuşacağınız alanlar. İşte sevgili oğlaklar, orada yeni bir oluşuma hazır olun. Ama orada çok fazla kalabalık ses ve Ama ilişki kirliliği olabilir. Orada bazı insanlar yüksek sesle, yüksek konularla canınızı sıkabilir ama onları en iyi şekilde regüle edecek, onları yeni bir yola koyacak ve onların enerjisini kendinize çevirecek müthiş bir zeka olayına sahipsiniz. Bu haftaya baktığımız zaman sosyalleşme ve yenilenme, yeni fikirler konusunda muhteşem işler yapacaksınız ama aile içindeki dolunay sizin her şeyinizi değiştiriyor. Unutmayın, ailenize, ev hayatınıza ve kişisel hayatınıza damga vuracak olaylar yaşayacaksınız diyoruz. Sevgili oğlaklara da güzel bir hafta diliyoruz.